Merhaba, ben Işıl. İstanbul Gedik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden geçen yıl mezun oldum. Mezuniyetimi bölüm birinciliği, fakülte birinciliği ve üniversite üçüncülüğü dereceleriyle taçlandırdım. Üniversite öğrenim hayatımın üçüncü sınıfındayken Nova Model Uydu takımında bulundum. Nova Model Uydu takımında CanSat yarışmasına katıldık ve dünya genelinde ilk kırk sekiz takım arasına girdik. Üniversitemiz yarışmalara hazırlık sırasında bizleri çok destekledi ve her şekilde sponsorluk ve organizasyon kısmında bizlere yardımcı oldu. Üçüncü sınıftayken Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında Gedik Kaynak'ta yarı zamanlı olarak çalışmaya başladım. Bu sayede teorikte öğrendiğim bilgileri pratikte de deneyimlemiş oldum. Üniversite hayatımı tamamladıktan sonra da Gedik Termovana ve İleri Döküm şirketlerinde tam zamanlı olarak çalışmaya başladım. Hala Gedik Termovana şirketinde satın alma departmanında tam zamanlı olarak çalışmaktayım. Siz de Gedik Üniversitesi'nin sunduğu iş garantili eğitimden faydalanmak istiyorsanız sizleri Gedik Üniversitesi'ne bekliyoruz. İyi ki Gedikliyiz. <laughs>